Hemen öncesinde orada bulunan
Ankara'daki patlama ve saldırının yankıları sürüyor.
Çiğdem Çağlar Taşlı var. Çiğdem merhaba diyelim.
Konu Kanal Sim'de yayınlanan Öğlen Postası programında da ele alınarak pek çok telefon bağlantısı yapıldı.
Geçmiş olsun diyelim aynı zamanda.
Patlamadan beş on dakika önce Ankara Güven Park'ta bulunan Kıbrıslı Türk Çiğdem Çağlar Taşlı yaşadıklarını Kanal Sim'e anlattı.
Evet, neler yaşadınız? Yani siz özel bir amaç için herhalde Ankara'da bulunuyordunuz. Ee, neler yaşandığını anlatabilir misiniz?
Tabii benim kız kardeşim eğitimdeydi burada. Ona yardım için geldim ben. Geri dönüş yapıyor.
Hı hı.
Ee, biz e, patlamadan beş on dakika önce oradaydık.
Evet.
Orada oturup dinlendik biraz o Güven Park'taki meydanda. Hatta oradaki insanları çok iyi hatırlıyorum ben de. Ee, sonra kalkıp yürüdük.
Hı hı.
Arka mahalleye geçtiğimizde güçlü bir gürültüyle bir patlama oldu. Sarsıldık yani, çok kötü bir sarsılma yaşadık. Çiğdem şey dedi bana, patlama oldu dedi. Çünkü daha önce yaşadı o aynı şeyi burada Ankara'dayken.
Evet, evet.
Ee, iki üç ay önce sanırım. Bir ay olmadan evet.
Evet.
Ee, sonra işte biz eve geldik tabii, geri dönmedik oraya. Çünkü korktuk e, seslerden, gürültüden, yanık kokusundan.
Evet.
Akşam da sizin gibi haberlerde izledik aynı şeyleri. Bugün yürüdük aşağıya, gördük o meydanı tekrardan.
Evet.
Ağır bir yanık kokusu var şu anda orada.
Evet.
Ve kapattılar o patlama olan yeri. Ama çok kötü bir duyguydu. Hala daha şeyi düşünüyorum ben, o meydandaki insanları, e, ne, ne oldu onlara, nasıl, hangisi hayatta, hangisi ölü, kaç tane çocuk öldü. Gerçekten çok kötü bir travma bizim için.
Kıbrıslı Türk olup Ankara'da yaşayan klinik psikolog Çağay Dürü de bu tarz saldırılar sonrası yaşanabilecek psikolojik sorunlara dikkat çekti.
E, Kızılay tabii ki çok e, merkezi bir yer. Yani hem Ankara'da yaşayanlar için öyle e, her gün herkesin neredeyse yolunun geçtiği, düştüğü bir yer, hem de e, tabii ki Ankara'yı ziyarete gelenlerin e, sürekli geçtiği ve e, bulunduğu bir yer. Dolayısıyla e, tabii buranın seçilmesi de çok tesadüf değil. E, bir şekilde bu korku duygusunu daha da yaygınlaştırmak için seçilen bir yer. E, tabii ki bu tür bir e, saldırıdan sonra insanların son derece korkmuş olması, e, tedirgin olması, güvende bir türlü hissedememesi, nereye giderse gitsin, ne yaparsa yapsın kendini iyi hissedememesi, güvende hissedememesi çok beklediğimiz tepkiler. E, zaman zaman tabii bu olayın üstünden zaman geçse de olayı sık sık hatırlama, hatta bazen yeniden yaşıyormuş gibi olma, e, bu, bu olayla ilgili rüyalar, kabuslar görme, olayı hatırlatan konulardan, yerlerden sürekli kaçınma isteği içinde olma. Bazen çok fazla olayı konuşma, bazense hiç olayı konuşmak istememe gibi tepkileri e, tabii ki bekliyoruz. Bunlar bireysel anlamda e, çok da sıkıntıya yol açabilecek tepkiler.
Hı hı.
E, doğal tepkilerdir ilk başlarda e, bu tepkiler, yani belirli bir süre e, gözlenmesi çok e, sürpriz değil. Çünkü çok normal dışı, anormal bir olaya verilen e, e, otomatik ve bizim normal olarak kabul ettiğimiz bir tepkilerdir.
Hı hı.
Fakat şuna dikkat etmek gerekir. Yani bu tepkilerin dozu zaman geçtikçe azalıyor mu?
E, yoksa hep aynı düzeyde kalıyor, hatta artıyor mu?
Evet.
E, eğer e, azalma olmuyorsa, yani kişi bir şekilde güven hissini e, yeniden tesis edemiyorsa, e, o zaman tabii bir uzmana başvurması gerekir. Ama buradaki zorluk, sizin de en başta belirttiğiniz gibi tabii bu güven hissinin tesis edilmesi olmuş bitmiş bir olayda daha kolaydır. Yani bir kere oldu, tamam geçti, bundan sonra da olmayacak. O belki biraz daha kolay baş edilir. Fakat Ankara'da üç patlama oldu.
Evet.
Sürekli e, yeni tehditler, ihbarlar, sosyal medya üzerinde de dolanıyor. İnsanlar dolayısıyla bir türlü o güven hissini tesis edemiyorlar ama e, belki bizim e, vatandaşlarımız, e, Kıbrıslılar, yani Kıbrıs'a döndükten sonra tabii ki bu ortamdan uzaklaşmış olacaklar. E, onların zaman içerisinde bir parça daha o güven duygusunu tesis etmesini bekleriz.
Evet.
Eğer çok tedirginlikleri devam ederse, yani birkaç ayın da ötesine geçerse, e, o zaman bir uzman e, desteği almaları gerekebilir.
Türkiye'de terörist saldırıların kısa zamanda son bulacağı bir yapı var mıdır sorusuna karşılık ise Orta Doğu uzmanı Hüsnü Mahalli üzülerek bunu söylemek durumundayım, hayır sanmıyorum yanıtını verdi.
Hayır, sanmıyorum. Sanmıyorum abi, yani üzülerek bunu söylemek durumundayım. Sanmıyorum. Bu noktadan sonra artık yok. Yani Türkiye bu saatten sonra gidip de Güneydoğu'da operasyonlarını durduramaz. Çünkü Türkiye'de e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın kafasında bir tek proje var. Başkanlık sistemi, anayasa değişikliği. Şimdi bunu yapabilmesi için M H P'nin oylarına ihtiyacı var. Yani hem meclisteki oylarına ihtiyacı var, hem parlamentodaki, e, affedersiniz kamuoyundaki, toplumdaki e, oylarına ihtiyacı var referandum söz konusu olursa.
Hı hı.
E, dolayısıyla M H P'nin de bir tek koşulu var böyle bir destek için. E, yani biz destekleriz ama işte M H P şeyi, H D P'nin e, kapat, H D P milletvekillerinin şeylerini kaldır, dokunulmazlıklarını kaldır. E, P K K'yı gerekirse git e, işte Kandil'de, hatta gerekirse Kuzey Suriye'ye gir, Rojava'ya gir, e, hepsini temizle falan gibi şartları var. E, bunlardan da vazgeçmez M H P. E, M H P vazgeçmediğine göre Ankara'da yani hükümet ve iktidar e, bu yolda devam etmek zorunda. En az, en az şeye kadar, e, neydi adı? E, referanduma kadar ya da parlamentoda oylamaya kadar.